Abi Özgür abi. Özgür abi. Özgür abi.
Efendim kardeşim.
Özgür abi. Abi kayıtta mı?
Kayıtta.
Yemin Vallahi de.
<laughs> Tamam.
Abi atacağım mı? Abi vereyim abi. Çok az.
Az ver.
Abi çekebilir miyiz?
Gel. Görüşürüz, dikkat et kendine.
Gösterebilir miyim?
Az verin ama, tamam mı?
Abi videoda mısın?
<laughs> Videodayım kardeşim.
Abi paylaşsana lütfen.
<laughs> Paylaş. <laughs> Bakarız bakalım.
Tamam, görüşürüz.
Hadi görüşürüz, dikkat edin.
Takip ediyorum abi de.
Takip ediyor mu? <laughs> Teşekkür ederim.
Bu ne ya?
<laughs> Videoda mıydın? Işık yanacak şimdi.
Tarafa girmiş.
Gel kenara geldim, gel gel.
Abi ben seni görüyordum.
Hayatımdaki iyi kilerimden bir tanesi gerçekten bu hesabı açmak oldu. Yolda görüyorum böyle. Yani çocuklar tanıyor, seviyorlar. Çok mutlu oluyorum ya. Gerçekten paha biçilemez duygular. Yani çok garip duygular yaşıyorum ya. İyi ki bu hesabı açmışım. İyi ki de başlamışım.